Canan Kaftancıoğlu'nun tutuklanıp bırakılması sürtük küfrünün gölgesinde kaldı ama önemliydi. Çünkü bunun CHP'nin en etkili il başkanının hapsedilmesinin ötesinde anlamları var. Öncelikle Kaftancıoğlu'nun bir siyasi cinayet kurbanının ailesine mensup olduğunu hatırlatalım. Dolayısıyla önceki nesillerden ve aileden devralınan bir zulüm ve direniş geleneğini simgeliyor. Sonra yaşam biçimiyle hedef olan bir kadın. Eşinin yiyecek tercihi nedeniyle bile saldırıya uğramışlığı var. Fikirlerini artık söylemiyorum bile. Yıllar önce attığı tweetler, troll ordusu tarafından yalanlarla soslandırılıp yeniden piyasaya sürülüyor. Kutsal devleti eleştirmesi nedeniyle vatana ihanetle suçlanıyor. Dahası var. Sarayın dokunulmazlarına dokunması, onların kaçak yapılarını hedef alması kendisini hedef haline getirdi. Ona dokunmak sarayın dokunulmazlığının garantisi gibi. Tabii bir de İstanbul'u şehre 25 yıl hükmeden Erdoğan'ın elinden alma başarısı var. İmamoğlu'nun ardındaki güç olma iddiası var. Üniversiteli öğrencilerden hak arayan ailelere, şiddete karşı yürüyen kadınlardan basın davalarına kadar her önemli direnişte saf tutması var. Şimdi sürtük diye suçlanan gezicilerden olması var. Onun cezalandırılması biraz da toplumsal dayanışmayı ürkütme çabasıdır. Son olarak Kaftancıoğlu'nun mahkemeye girerken yaptığı işaret bize Türkan Saylan'ı ölüme götüren korkunç kumpasın devam etmekte olduğunu hatırlatıyor. Onun evine basanlar iktidarın hışmına uğradı ama iktidar kumpas taktiklerini onlardan devraldı, sürdürüyor. Başa dönersek elbette Kaftancıoğlu'nun tutuklanmasının ana muhalefetin yükselişinin durdurulması, itirazın sindirilip bastırılması, muhaliflere ibretlik bir örnek sunulması gibi anlamları da var. Ancak partisinin eski il başkanı ve eski bir mahkum olarak Erdoğan kendi tarihinden biliyor olmalı ki bu baskılar Canan Kaftancıoğlu'nu sadece güçlendirmeye yarar. Hiç şüpheniz olmasın. Yarının Türkiye'sine yön verecek siyasetçiler iktidarın geç pişman olmuş eski biatçılarından değil, mahkemelerdeki, hapishanelerdeki, sürgündeki cesur kadrolardan çıkacak.